dokuzuncu ayın yirmi dokuzunda göreve tarih, bu tarihte başladığımdan beri kamu düzenini sağlamak, suç ve suçlarla mücadele etmek amacıyla ekibimle birlikte benden önce olduğu gibi kesintisiz ve amansız mücadele edilmiş ve ediliyor, edilmeye de devam edecektir. Zira devlet devamlılık isteyen bir süreçtir. Bu görevler ifa edilirken hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygılı, hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla sorumluluk alanımızdaki her kesime güvenlik hizmeti sunulmuş ve sunulmaya devam edecektir. Kadim Malatya şehrimizin huzuru ve seçkin Malatya halkımızın güvenliğini sağlamak amacıyla bugüne kadar yapılan hizmetlerin bir bölümünü hesap verebilir bir yönetim anlayışımız gereği kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Şimdi Asayiş Müdürümüz burada, Kaçakçılık Müdürümüz burada, Narkotik Müdürümüz, terörle mücadele e, sorumlu arkadaşlarımız burada. Bu verileri kendilerinden istedim. E, dokuzuncu ayın yirmi dokuzu iki bin on dokuz tarihinden bu yana yapılan verileri onlardan istedim. Bana geldiğinde okudum. Tekrar teyit etmek için bir daha sordum. Bir daha bakın bu veriler doğru mu diye. Ben e, önce asayiş hizmetlerinde yaptığımız şeyi çok da e, uzatmadan kısa istatistik vermek istiyorum. İlimiz genelinde kumar ve fuhuş konusunda toplam dört yüz on sekiz planlı operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlarda dört yüz yirmi yedi şüpheli hakkında işlem yapılmıştır. Yapılan sayısız münferit operasyon ve uygulamalarda çeşitli suçlardan aranan sekiz bin iki yüz dört şüpheli, suça karışan toplam seksen üç bin iki yüz seksen iki şüpheli yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Evet, bir daha söylüyorum, seksen üç bin iki yüz seksen iki şüpheli yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Yapılan bu uygulamalarda sadece asayişin aldığını anlatıyorum. üç bin üç yüz elli dört silah, bin dokuz yüz altmış altı kesici alet, yirmi dört kilo iki yüz elli gram narkotik madde ele geçirilmiş. Yine göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik olarak yaptığımız operasyonda yüz altmış dokuz organizatör yakalanmış, bin üç yüz elli altı düzensiz göçmen yakalanmıştır.
Kaçakçılık ve organize suçlar kapsamında ilimiz genelinde beş yüz yetmiş dört operasyon yapılmış. Bu organize mali ve kaçakçılık suçları. Bu operasyonlarda bin yüz elli şüpheli hakkında işlem yapılmış. Şüpheli şahıslardan yüz altmış yedi organize suç örgütleri kapsamında yüz altmış yedi adet silah, altı bin altı yüz elli mermi, yirmi üç adet kesici alet, mali suçlar kapsamında değişik çek, e, senet, sahte para, e, değişik sayılarda, kaçakçılar suçları kapsamında sigara, nargile tütünü, doldurulmuş makaron, e, sahte içki, kaçak telefon, kaçak ilaç ve muhtelif emtia ve eserler, e, miktarları size vereceğim şeyde de yazılı. Narkotik suçlar kapsamında ilimiz genelinde narkotik, narkotik suçlara yönelik toplam beş bin yirmi, beş bin yirmi operasyon yapılmış. yedi bin beş yüz yetmiş dokuz şüpheli yakalanmış. Bu şüphelilerden bin yirmi üç şüpheli hakkında satıcılıktan, yani torbacılıktan, altı bin üç yüz altı şüpheli hakkında da içici ve kullanıcılık kapsamında işlem yapılmış. Ya buna son bir, bir hafta on gündür yaptığımız operasyonlar da dahil değil. E, dün çıkardığımız, yine yaptığımız on yedi kişilik narkotik operasyonunda on kişi tutuklandı bildiğim kadarıyla, değil mi? Kaç? on iki kişi mi? Evet. Yapılan bu operasyonlarda altı yüz otuz sekiz kilo esrar, dört yüz altmış dokuz kilo yedi yüz gram, yedi yüz kırk gram eroin, on dokuz kilo iki yüz altmış gram metamfetamin, beş kilo iki yüz kırk sekiz gram skunk, iki bin yüz otuz beş adet ekstazi, altı yüz on iki adet kaptagon, kırk iki kilo sentetik kannabinoid, yüz doksan bin yetmiş iki adet kullanımı kontrole tabi hap, ilaç, yine altı bin yüz elli dokuz kök kenevi bitkisi ele geçirilmiş. Yine narkotik maddelere, uyuşturucuya bulaşmaması, bağımlı olmaması için e, önleyici faaliyetler kapsamında yetmiş sekiz bin üç yüz elli dört vatandaşımıza bilgilendirme faaliyeti yapılmıştır. Terörle mücadele kapsamında terör örgütleri P K K, D A Ş, FETÖ ve diğer terör örgütlerine yönelik dört yüz otuz sekiz operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlarda altı yüz doksan dokuz şüpheli hakkında işlem yapılmış. Yine gençliğimizin ve Vatandaşlarımızın suça bulaşmaması e, anlamında daha çok öğrencilere, gençliğe yönelik seksen yedi bin iki yüz altmış iki kişiye bilgilendirme faaliyetlerinde bulunulmuş. İlimiz genelinde yapılan huzur uygulamaları, genel asayiş uygulamaları, mitingler, basın açıklamaları, aranan şahıs uygulamaları, park denetimleri, şok uygulamalar, sınav tedbirleri, bayram tedbirleri, trafik tedbirleri ve benzeri uygulamalarla ilgili toplamda dokuz bin altı yüz otuz altı tedbir alınmış ve alınan tedbirlerde iki yüz otuz yedi bin iki yüz elli bir personel görevlendirilmiş. Bu tarihe kadar da toplam üç milyon üç yüz on bir bin beş yüz yirmi iki şahsın G B T, iki milyon üç yüz yetmiş bir bin dört yüz on dört aracın da sorgusu yapılmıştır. Yazılan, çizilen yorumlar, sizin yazdıklarınız değil, yorumlara baktığımda verecek cevabın en iyi şekilde yaptıklarımızı vermek olduğunu düşündüm. Diğer mesleklerde görev yapan arkadaşlar gibi hep sevilecek insanlar değiliz. Yakaladığımız, cezaevine koyduğumuz, operasyon yaptığımız insanlar bizim hakkımızda ya ne iyi adam, bize ne güzel operasyon yaptı diye dışarıda anlatacak hali yok. Veriler ortada, ne kadar iş yaptığımız. Şimdi ben ancak şöyle düşünürüm bu konuda. Derim ki ya böyle bir hadise yaşanmasaydı, keşke yaşanma, yaşanmasaydı. Bizim görevimiz sadece e, asayişi temin ederken mağdurların hakkını korumak değil, aynı zamanda suçluların da bir takım hakları var, onları da gözetmek. Mesela sağ salim adliyeye, sağ salim cezaevine intikal ettirebilmek, e, onların haklarını gözetebilmek, avukat görüşmelerini e, temin edebilmek, yasalar çerçevesinde, kanun kapsamında yapmamız gerekenleri yapmak zorundayız. Şimdi e, ben bu konuda şöyle düşünürüm. Acaba biz bu konuyu önleyebilir miydik? Önlemek için ya bize bunlar başvurdu da acaba biz görmezden mi geldik? Bize yapılan herhangi bir, bir başvuru, herhangi bir e, e, müracaat olmamış. Önleyici tedbirlerle sadece caydırıcı e, bir görev yapar. Polisimiz aynı zamanda e, bize verilen e, polis vazife, vazife ve selahiyetleri kanunundaki yetkiler çerçevesinde dışarıda e, kimlik sorma, belli bir çerçevede e, Eğer e, hakim kararı alınmışsa aramalar yapabilir. E, bunu, yani biz bunu inceledik. Eğer olayın içerisinde e, bir ihmal varsa zaten doğrudan Cumhuriyet Savcılarımız ve amirlerimiz bize de soruşturma açar. Ya keşke olmasaydı ama e, bazı olaylar var ki e, engellemek için her şeyi yapsan da e, sonuç değişmiyor. E, şimdi sık sık örneğin e, birinin dükkanında, birinin e, iş yerinde e, olan bir hadise, iş yerine girip polis bekleyemez. E, yine e, dün de bir bıçakla yaralama oldu. E, bir sitenin içerisinde, e, pardon silahla bir yaralama önceki gün. Ya sitenin içerisinde takdir edersiniz ki polis bekleyemez. Farz edin ki beklettik. Bu sefer de ya bu sitenin içerisinde polis ne geziyor diyeceklerdir. Yani e, biz yaptıklarımızı size e, verdik. Takdir kamuoyunun, biz ekibimle birlikte yedi yirmi dört kesintisiz yirmi dört saat bu şehrin güvenliğini temin etmek için elimizden gelen her şeyi yapma gayreti içerisindeyiz. Yani e, dediğim gibi bazen e, her şeyi yapsan da bazı şeylere engel olamıyorsun. Ama şunu bilin ki, kamuoyu bilsin ki her iki olayda da bize bir müracaat söz konusu değil. Zaten ikinci olayda şahıslar e, normalde e, iki gün olmuş suç işleyenin cezaevinden çıkalı. Diğeri de yine izinli çıkmış. E, dedikodulara ben aldırış etmiyorum. İşime bakıyorum, çalışıyorum. Arkadaşlarımız yirmi dört saat şehrin her yerinde güvenlik tedbirlerini alıyor, operasyonlarını yapıyor.